Merhaba, bugün İngilizce beşinci sınıf birinci üniteyi. Şimdi bu sayfadaki bazı sorular bu metinlerden alınmış. Yani bu soruları bu metinlere göre cevaplayacağız. Burada başlıklar vermiş. Bu başlıkları az önceki gösterdiğim metinlere göre sıralayacağız. The Folk Dance Show. Bu ikinci metin için. Bu ikinci metinde e, Canan var. İşte dansla ilgili şeyler söylüyor. The Folk Dance Show. iki. Surf with the Waves. Bu da birinci metin için. Burada da e, e, sudan bahsediyor. Su sporlarından. My Colorful World. Bu da üçüncü metin için. Aylin de bundan bahsediyor. Şimdi burada da sorular vermiş, e, cümleler vermiş. Doğruysa T, true, yanlışsa false, yanlış demek. F harfini yazacağız yanlışsa. Alp likes water sports. True, doğru. Alp organizes a volleyball tournament. Bu yanlış, false. Doğrusu surfing olacaktı. Canan is from Turkey. True. Canan likes singing songs. False, yanlış. Listening to music and dancing. Aylin's favorite activities are trekking and fishing. Yanlış, false. Drawing and taking nature photos. Aylin is inviting the followers to the art exhibition. True, doğru. You mustn't can't be rude. You can't, you can't, mustn't share your password. You mustn't give false information. Dear Aylin, I am Zehra. I am from Turkey. I live in Mardin. It is beautiful valleys and rivers. On uh, twenty-four November, Teachers' Day. It is an important day for Turkish people. Siz de istediğiniz gibi devam ettirebilirsiniz. Siz ilk önce bunları okuyacaksınız ve bunları dolduracaksınız. Ben doldurdum. Bu görsel İtalya'ya ait. Singapore, Greece, Türkiye, Kazakistan. Arkadaşlar, videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.